Merhaba Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi aslan burçları için bu ay aslan burçlarını neler bekliyor? Sizler için aslan burçları için bir fal kapattım. Bakalım aslan burçların falında neler çıkmış, hep birlikte bakalım. Ben de yorumlayayım. Evet, aslan burçları biraz karışık, hep böyle düşünceler, bazı kuruntular içinde. Bazı şeyleri bakın burada sanki yatmış kafasını aşağıda, yani hep baş aşağı, yani hep ters giden bazı işler, sorunlar çıkmış. Biraz şu an bir kargaşanın içinde gibi, bazen bir şeylerden kurtulmaya çalışıyor aslan burçları. Şöyle söylemek istiyorum, sanki bir ip, yani böyle birbirine dolanmış karma karışık böyle Aslan Burcu içinden, işin içinden çıkamadığı bir durum içinde şu an. Sanki özellikle yaşadığı ilişkiyle ilgili, yani ev hayatıyla ilgili, eğer evliyseniz Aslan Burçları, eşinizle yaşadığınız aile hayatınızdaki sorunlarla ilgili bir sıkıntı içindesiniz. Ya da bir kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız varsa, bir ilişki içindeyseniz de ilişkinizle ilgili bir sorun, sıkıntı olabilir. Aslında birçok şeyi böyle çok üst üste yaşamışsınız ilişkinizle ilgili, özellikle dediğim gibi. O yüzden size biraz yormuş, yıpratmış açıkçası. Hep haneyle ilgili sorunlar, ev hayatıyla ilgili sorun, sıkıntılar çıkmış. Aslında beklediğiniz bir para var. Bu para eğer size birinin eliyle, yani birinin vasıtasıyla gelecek. Gelirse zaten bu para sizin bir iş yapmanıza yardımcı olacak. Biraz kendinizi böyle iyi hissetmenize neden olacak açıkçası. Çünkü Aslan Burcu şu an biraz maddi olarak sıkıntı içinde. Bazı ödemeleri, bazı gecikmiş ödemeler söz konusu. Yani krediniz varsa, kredi kartı borçları ya da başka ödemeleriniz varsa biraz aksamış gibi, biraz o yüzden üst üste gelen sorun, sıkıntı maddi anlamda sizi bunaltmış. Bir de ev içinde yaşadığınız sorun da üstüne gelmiş açıkçası. Bu sizi yormuş, yıpratmış. Fakat bir şeyi siz bir tatlıya bağlayacaksınız. Yani bu borçlarla, sıkıntılarla ilgili bir durum söz konusuysa belki bunu taksitlendireceksiniz. Dediğim gibi bir yapılandırıp daha düzgün ödemelere yapacaksınız bundan sonra. Elinize gelecek parayı zaten direkt buraya yatırmayı düşünüyorsunuz. Bu anlamda dediğim gibi biraz iç dünyası sıkıntılı. Bakın ne kadar karanlıkta çıkmış. Sanki böyle içinizde oturmuş, içinizden atamadığınız bir sorun, sıkıntı sizi yormuş.
aslında. Şöyle söylemek istiyorum. Siz A derken başka taraf o A olsa da B diyor. Yani bir zıtlaşma sanki söz konusu. Bir inatlaşma, zıtlaşma söz konusu. Eğer bunları aşamazsanız bu bir evlilikse, bu bir ilişkiyse bitme noktasına da gelebilir. Yani zor bir süreçtesiniz aslında şu anda. Dediğim gibi iyileştirmek de aslında ikinizin elinde ya da noktalamak, bitirmek, belki de ara vermek de sizi biraz sakinleştirebilir. Bir kem göz var. Hani dışarıdan sanki sizi böyle izleyen, gözetleyen bir göz hapsinde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bu sizi hakikaten enerjinizi hani iyiyse de olumluysa da bir anda dibe çekebiliyor, dipte hissettirebiliyor sizi bu dediğim gibi kötü enerji. Bir konuda yalnız donanımınız, ağırlığınız, böyle konumunuz güzel olacak. Böyle rahatlığa kavuşacaksınız. Dediğim gibi elinize geçecek parayla biraz kendinizi rahatlatacaksınız. Maddiyatla ilgili özellikle biraz sorunlar, sıkıntılar, birçok böyle açıklar var aslında. Aslında bunlar ufak ufak böyle açık ama aslında birleştirdiğiniz zaman da büyük bir meblağ yapıyor gibi. O yüzden biraz canınız sıkkın sizin. Sizden kopup gitmiş bir şey hissediyorsunuz. Yani içinizden, gönlünüzden ya bir insan ya bir olay soğumuş da sanki sizden kopmuş, ayrı gidiyor, ayrı bir yolda gibi hissediyorsunuz bunu. Ve şunu söylemek istiyorum aslanlar, şu an hakikaten dalgalı bir dönemdesiniz. Bir iniş çıkış var. En kötüsü tam zirvedeyken biraz böyle daha dibe çökmeniz. Ama siz aslan burçları sağlam karakterlerinizle, cesur, öndelik, lider ruhunuzla zaten yine bu dipteki durumu yukarıya taşıyacaksınız. Yine tekrar zirveye çıkacaksınız. Aslanlar çünkü asla pes etmezler. Onlar için imkansız yoktur, zor yoktur. Severler zorla uğraşmayı. Dediğim gibi lider ruhludurlar. Zafer bayrağını en sonunda yine elinize alacaksınız. Bu durum gelip geçecek, inanın. Sadece sağlığınıza dikkat edin demek istiyorum. Hakikaten vücudunuzda çok büyük bir stres var ve bu stres sizin vücut, yani organlarınıza da zarar verebilir. Çünkü hakikaten çok sıkıntılı bir süreç yaşıyor sevgili aslanlar.
Dediğim gibi sağlık sorunları yaşamamanız için biraz bu stresinizi azaltmanız gerekiyor. Sevdiğiniz insanlarla ya da yakınınızla derdinizi, sıkıntınız, sorununuz neyse, nelerse paylaşırsanız bir nebze biraz hafiflediğinizi, içinizin boşaldığını hissedeceksiniz. Sadece dediğim gibi gelip geçici bir süreçtesiniz. Kendinize farklı bir dünya, farklı bir yol çizmek de istiyorsunuz. Aslında aklınızın bir köşesinde de böyle bir durum söz konusu. Biriyle bir karşılaşmanız var. Belki de özellikle ayarlayıp görüşmek istediğiniz bir kişi var. Sanki ondan bir yardım talebinde bulunabilirsiniz. Yani bu maddi olarak bir yardım olabilir. Ama inanın bu kişiye gittiğinizde, görüştüğünüzde bu insan sizi boş çevirmeyecek. Elinden gelen bütün yardımı, hatta maddi ve manevi olarak bu yardımı sizden esirgemeyecek bir insan. Donanımlı, etrafında sevilen, sayılan bir kişi ve size de hakikaten yardımcı olacak bu insan. Birçok taşı çok biriktirmişsiniz, yani sorunları, sıkıntıları içinizde çok biriktirmişsiniz. Dediğim gibi içinize kapatmışsınız kendinizi. Bu anlamda yaşadığınız stres, sıkıntı zaten sizin vücudunuza zarar veriyor. Tabağınızı yorumlamak istiyorum sevgili aslanlar. İnşallah bu süreci çok güzel, çok, çok çabuk ve iyi bir şekilde geçirirsiniz, biter. Önünüzde güzel bir çünkü yol açılıyor. Dediğim gibi siz yolunuzu kendiniz tayin edeceksiniz. İki konuda gel git yaşıyorsunuz. Belki iki seçenek var önünüzde. Bu iş hayatınızla ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili de olabilir. Bir iki özellikle konu üzerinde git gel yaşayacaksınız. Fakat çok iyi düşüneceksiniz. Çünkü aslanlar gerçekten çok zeki, çok pratik zekaya sahip kişilerdir. Ve siz hep mantığınız ve duygularınız ve kontrol ederek hareket ettiniz. Ve bundan sonra da size hangi yol yakın geliyorsa, hangi seçenek daha yakın geliyorsa hislerinizle, mantığınızla tekrardan birleştirip bir araya getirip o doğrultuda ilerleyeceksiniz. Ve doğru olanı zaten siz yakınındasınız. Siz bunu hissediyorsunuz aslında. Sadece belki de bazı şeyleri yeniden başlamaya, yeniden adlandırmaya belki çekiniyor olabilirsiniz. Belki ilerisiyle ilgili kaygılarınız oluşmuş olabilir. O da şu anki yaşadığınız ailevi sorun, sıkıntı, ilişkinizle ilgili sıkıntıdan dolayı olabilir ama emin olun vermiş olduğunuz karar, atmış olduğunuz adım en doğru seçim, en doğru karar olacak sizin için. Dediğim gibi yolunuz çok aydınlık. Hep yol diyorum, yol bir başlangıçtır. İlla ki bir yere gitmek anlamında düşünülmesin. Tabii ki bir yola gitmek istiyorsanız yolunuz da var, açık çıkmış. Fakat yol dememdeki sebep insan kendine bir yol çizer.
Bir şekillendirir hayatını, kararlar alır ve o doğrultuda ilerler. Söylemek istediğim yol da aslanlar için bu anlamda seçecekleri, tayin edecekleri, ilerleyecekleri hayatla ilgili yol söylediğim. Ve hakikaten aslanlar çok çabuk etkilenebiliyor. Yaşadığı şeylerden çok etkileri böyle üzerinden uzun zaman atamıyorlar. O yüzden olumsuz olan birçok şeyden şu an için tartışmalardan, olumsuzluklardan biraz kendinizi uzaklaştırırsanız bundan sonra hakikaten çok güzel, çok temiz bir gelecekte ilerleyeceksiniz. Bir zaman dilimine geçeceksiniz en azından. Ve masa başında oturduğunuzu görüyorum. Yani işinizle bir kuvvetleneceksiniz, gelirinizle iyi yönde iyileşeceksiniz. Hakikaten kendinizi işe adayacaksınız bu anlamda. İş hayatınızda güzel başarılar elde edeceksiniz. Sadece çok kısa bir zamana ihtiyacınız var. Bu zamandan sonra zaten her şeyin ne kadar düzeldiğini, her şeyin yenilendiğini hayatınızla ilgili göreceksiniz. Büyük iyileşmeler söz konusu sevgili aslanlar. İnşallah her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.